Sevdim, sen hayatını doya doya yaşadın. Ben ise Doğu Bayezid'in acımasız sokaklarında yaşadım. Kapına gelen tek gönül ben değilim ama yaşamamın tek sebebi sendin. Karanlık gecelerimi aydınlatan, gözümden düşen gözyaşımdın. Mecnun misali sevdim seni. Derdimin tek çaresi, hayalimdeki tek gerçektin sen. Düşünmemin yegane sebebiydin. Sevilen gününü gün ediyorsa, sevilmeyen ne yapsın? Beni sana anlatabilir mi sensizlik? Ayrılık olsa bile seni unutmam. Zafer benim olduğunda, ödülüm sen ol. Beni benden alan sevgilim, sana seni seviyorum demek bile zor geliyor. Kalemimdeki mürekkep, yüreğimdeki tek çizgiydin sen. Şimdi gidiyorum ama unutmayacağım seni sevgilim.